Bir alkolle ceza yedi de. Şu an ceza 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 üstüne.
Şey,
Ay kıyamam size ya. Tamam tamam vekilim, görüşürüz. Hadi hoşça kal. Ben teşkilat başkanıyım. AK Parti.
evet, evet.
Efeler. Kübra Berna Ünal. Eşim.
Kübra mı? Hı, Kübra mı?
Vekilimi aradım.
Anladım.
Cezayı yesin, boş ver dedi. Önemli değil dedi.
Hükümet dedi ki bunlara. Bu cezayı yazacaksınız. Yazın. Yazın bu cezayı. Bunlar çünkü Tayyip'in adamılar. Yazın.
Aradım ben Mustafa Savaş'ı. Ben teşkilat başkanıyım.
Daha bir dakika.
Yeter!
İmzalamıyor.
Yeter!
Yeter.
O da devlet memuru lütfen.
Oldum ben. 32 yıldan.
Tamam ne olur.
Yakışıyor mu bu hareketler devlet memuru?
Sana da yakışmıyor.
Yakışmıyor ama alkol ne olur.
Bak haritadan yer beğendireceğim diyor.
Ne olur ben
Onu diyor, bunu diyor.
Anlamadım.
çarşamba günü ne olursun.
Ama
Adını alayım vereyim.
Kime?